Şimdi size süreçten bahsetmek istiyorum. Ben bu markalarla birebir çalışmaya nasıl başladım? Nasıl yollardan geçtim? Belki siz de bu yollardan geçeceksiniz. Şimdi size ilk önce kendi geçtiğim yollardan bahsedeceğim. Ve sonrasında sizin uygulamanızı tavsiye ettiğim yollardan size onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ilk etapta dediğim gibi ben Amerika'da şirket kurmaya karar verdim. Neden karar verdim? Çünkü sürdürülebilir bir iş yapmaya kafaya taktım. Yapacağım yani kesin yapacağım. 3 senedir Amazon'a satış yapıyorum. Daha dikiş tutturamadım. Yani bir şekilde para kazanıyorum, ediyorum ama o bir sürdürülebilirlik gelmiyor. Bu da insanın canını çok sıkıyor. Çünkü bir iş öğreniyorsun, sürdürülebilir olmadığını anlıyorsun. Hadi en başa geri dön, tekrardan bir eğitim al, tekrardan bir şey öğren. Bu çok can sıkıcı bir olay. Ama bunların hepsinden geçtik. Şimdi Amerika'da ilk etapta bir şirket kurmaya karar verdim. Araştırmaya girdim YouTube'dan, işte Google'dan vesaire. Daha sonrasında bir tane bir kişiyle anlaştım arkadaşlar. Burada bir kişi dememe özellikle dikkat çekiyorum. Bir firma, bu işin profesyonel olarak hizmetini veren bir yer değil. Kişi, bir kişi sadece. Bu kişiyle ben anlaştım şirketimi kurmaya. 1000 dolara yakın para ödedim. Sonrasında arkadaşlar benim şirketim işte kurulma işlemleri başladı vesaire. Bana evrakları gönderdi. Sonrasında bir problem vardı. O problem de şu. Bu şirket kurulumun içerisine şey de dahildi. Amerika'da satın aldığım adresle sanal ofisim de dahildi. Daha sonrasında adresimi merak ettim. Ya bu adres çalışıyor mu? Birisi var mı? Yok mu? Kim? Neyin nesidir diye merak ettim. Sonra Google'dan bir tane zarf gönderdim. Doğrulama bir zarf var Google Business için. Sonrasında bekliyorum. Ne zaman bana hani bu hizmet aldığım firma bana yazacak, hani bir şeyiniz geldi, postanız geldi. Hani haberiniz olsun, bakın işte bu geldi, tarattık, size gönderdik falan. Bekliyorum ne zaman gelecek diye. Çünkü şöyle düşünün. Bugün bunu göndermeyen yarın bir gün başka bir evrağı da göndermez. Devletten bir evrak gelir, bir ceza gelir, haberimiz olmaz. Bundan dolayı Amerika'daki şirketinizin adresinize erişebilmek çok önemli. Hani şöyle bir muhabbetin olmaması gerekiyor. Abi merhaba, benim evrağım geldi mi? Abi işte bir evrak var mı? Yani böyle WhatsApp üzerinden bir adres kontrol edilmez. Ben bunu öğrendim bu aşamada. Ve sonrasında dedim ki yani ben daha Google'dan gelen zarfa erişemiyorum. Yarın bir gün ben diğer evraklara nasıl erişeceğim dedim. Çünkü sonuçta belki ceza yiyeceğim ki yedim bu arada. Ceza yiyeceğim belki eyaletten. Ona erişebilmem gerekiyor. Ve ben bunları bu sefer en başta gördüğüm için, bu arada bu şirketin kurulmasında o zamanlar pandemi dönemi çok fazlaydı. 3 ay bekledim vergi numarasının gelmesi için. Vergi numarası gelmeden 3 ay bekledikten sonra arkadaşlar ben bu şirketi kapatma kararı aldım. Ha, adres değiştirilebilirdi, o yapılabilirdi, bu yapılabilirdi ama ben şirketin sağlıklı kurulduğunu düşünmedim. Ve bundan dolayı ilk kurduğum şirket arkadaşlar hem 3 ay boş yere bekledim hem de 1000 dolar param gitti.
Burada tabii benim birazcık motivasyonum düştü. Çünkü yani şirket kuruyorsunuz, daha kuramadan kapatıyorsunuz. O kadar zaman bekliyorsunuz. Hani 1000 doları da geçtim, 3 ay bekliyorsunuz. Bir iş yapmıyorsunuz, bunu bekliyorsunuz. Ondan dolayı size şirket kurarken verebileceğim bazı tavsiyeler var. Birincisi, kesinlikle ama kesinlikle bireysel insanlarla çalışmayın. Bakın ben Zoom üzerinden randevu veriyorum. Birçok insan katılıyor ve Amerika'daki şirket kurmayla ilgili deneyimlerini anlatıyor. Bakın hiç şaşmaz ya. Bir bireyle çalışan bir insanın mutlu olabilme ihtimali yok. İlk etapta her şey çok güzel başlıyor. Abi işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız, senin şirketini şöyle kuracağız. Parayı alıyorlar. Bir ay sonra, 2 ay sonra mesajlara geç dönme, işte adrese gelen şeyleri göndermeme gibi şeyler başlıyor. Bundan dolayı size verebileceğim buradaki en net tavsiye arkadaşlar, bireysel kişilerle çalışmayın. Bu işi senelerdir yapan, on binlerce şirket kurmuş firmalar var Amerika'da. O firmalarla çalışın. Benim size nacizane tavsiyem. Çünkü ben ikinci sefer tam olarak öyle yaptım ve de oldukça memnunum. Hiçbir problem yaşamadım. Sizin de bu tarz problemler yaşamamanız için birçok insan çünkü ben biliyorum şundan çekiniyor. İngilizcem yok. Türkiye'den birisinden destek alayım. O nasıl olsa Türkçe konuşuyor. Türkçe anlaşırız. Olayları çözeriz. Çünkü Amerika'daki bir firmadan hizmet alırsak İngilizcemiz yok. Nasıl iletişime geçeceğiz, nasıl yapacağız? Birçok insanın çekindiği nokta bu. Ama bu konuda gerçekten çekinmememiz gerekiyor. Çünkü yani bakın arkadaşlar net size söylüyorum ya. Yani belirli bir süre sonra maalesef ki kötü hizmet vermeye başlıyorlar. Burada dediğim gibi büyük firmalardan hizmet almaya çalışmalısınız. Sonunda Amerika'da şirketi kurdum. Yani o 3 aylık beklemenin sürecinde daha sonra iyice araştırma yaptım. Firmayı nerede kurabilirim, Amerika'daki şirketi nerede kurabilirim diye ciddi bir araştırma yaptım. Sonrasında arkadaşlar 1000 doların 5'te 1'i ücreti kadar bir fiyatta Amerika'da şirketimi çok güvenli, çok hızlı bir şekilde kurdum. Yani her şey şey değil. 2000 dolarsa eğer evet bunlar çok iyi firma kuruyor, 1000 dolarsa çok iyi kuruyor anlamına gelmiyor. Bakın 279 dolar civarında bir para ödedim ve şirketim hala açık ve oldukça da hiçbir problem yok. Yani her zaman fiyat performans olmuyor arkadaşlar. Şimdi markalara mail atmaya başlamadan önce arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Şirketle ilgili aklınızda birçok soru olabilir. Çünkü şunu söylemek istiyorum, şunu net bir şekilde belirtmek istiyorum. Markalarla Türkiye'deki firmanıza çalışamazsınız. Markalarla çalışmak istiyorsak Amerika'da bir şirket kurmamız net gerekiyor. Hani bunun bireyselle %1'lik bir ihtimali bile yok. Amerika'da bir markayla çalışmak istiyorsak bizim Amerika'da kesinlikle bir şirketimiz olacak. Bunun hiçbir şekilde kaçarı yok. Bu işin de gerekliliğinin temellerinden bir tanesidir. Şimdi şirket kurmayla ilgili size ek olarak şunları söylemek istiyorum. Şirket kurmak arkadaşlar çok basit bir olay. Parayı veriyorsunuz, şirket kuruyorlar. Ben şirket kurduktan sonra şunu fark ettim. Şirket kuruldu, vergi numaram geldi.
Ben baktım ki hiçbir yükümlülüğümü bilmiyorum. Ne zaman vergi vereceğim, ne zaman KDV beyanı var, ne olacak, hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi ondan sonra kafama dank etti ki sadece Amerika'da şirket kurmak mesele değilmiş. Hatta asıl mesele şu arkadaşlar, o şirketi doğru bir şekilde yürütebilmek gerekiyor. Yani yükümlülükleriniz nedir? Buradaki ne zaman vergi beyanı yapacaksınız? Hangi beyan formunu doldurmanız gerekiyor? Çünkü bu yani YouTube'dan, işte Google'dan araştırılacak bilgiler değil. Sizin şirketinizin tek ortaklı olması, partnership olması, Amerika'da belki yaşıyorsunuzdur, belki Amerika, yani birçok faktör sizin dolduracağınız vergi beyan formlarını değiştirebilir. Bundan dolayı Amerika'da şirket kurmak mesele değil. Mesele olan nokta yükümlülüklerimizi doğru bir şekilde yerine getirmek. Mesela size yine yakından kendimden bir örnek vereyim. Geçen ay Florida'da KDV beyan dönemiydi ve ben KDV beyan yapmayı unuttum. Yani normalde biliyordum yükümlülüğümü ama unuttum, yani o aralar yoğundum, bir şey oldu, beyan yapmadım. Sonrasında arkadaşlar hemen ne oldu tabii ki? Florida bana bir mektup gönderdi ve ceza 50 dolarlık bir ceza vermiş bana. Burada tutar önemli değil ama önemli olan nokta şu, ben adresime erişebildim. Eğer ben geçen sene o ilk kurduğum firmayla devam ediyor olsaydım ne olacaktı? Florida'dan bana ceza gelecekti. Benim hiç haberim olmayacaktı. Ve o cezayı ödemediğiniz zaman da her ay faize biniyor. Bundan dolayı işte Amerika'daki bir şirket kurduğunuz zaman burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta adresinize erişebiliyor olmanız gerekiyor ve yükümlülüklerinizi iyi bilmeniz gerekiyor. Yükümlülüklerinizi eğer ki iyi bir şekilde bilmezseniz arkadaşlar daha büyük cezalarla da karşılaşabilirsiniz. Onun dışında Amerika'da şirket kurmak sadece kendi başına yeterli değildir. Eğer ki markalarla birebir çalışmak istiyorsanız arkadaşlar Reseller Certificate dediğimiz bir sertifika var. Bu sertifika sizin KDV'siz bir şekilde mal alabilmenize sağlıyor. Yani örnek veriyorum 10.000 dolarlık bir mal alacaksınız. Lokasyon nerede? İşte Florida'da diyelim. %6 Florida'da KDV var. Her eyalete göre KDV oranı değişiyor. Eğer ki sizin Amerika'daki şirketinizin Reseller Certificate olursa siz herhangi bir KDV ödemeden %0 KDV ile bu ürünleri alabilirsiniz. Peki sadece KDV ödememek için mi bu belgeyi almamız gerekiyor? Hayır, bu belge sadece KDV ödememek için değil arkadaşlar. Bunu birçok firma bir gereklilik olarak görüyor. Yani benim çalışacağım firmaların diyor Reseller Certificate olması gerekiyor diyor. Nasıl onlar size MEB politikası gönderiyor, belirli yükümlülükler gönderiyor. Sizin de burada onlara göndermeniz bazı evraklar var. Bu evrakların en başında da arkadaşlar vergi numaranız geldikten sonra Reseller Certificate çıkartmanız gerekiyor. Eğer Reseller Certificate çıkartmazsanız mal alabilmeniz çok zorlaşır. Çünkü firma bulursunuz, MEB politikası vardır. Reseller Certificate'den haberiniz yok diyelim. Firmayı buldunuz, MEB politikası da var. Firma size fiyat listesi de gönderdi. Tam sipariş vereceksiniz. Firma size diyecek ki Reseller Certificate'in nerede?
Ne oldu? Malı alamıyorsunuz. Vermezler çünkü. Yani Reseller Certificate arkadaşlar olması gereken unsurlardan bir tanesi. Bundan dolayı Amerika'da şirket kurmak tek başına yeterli bir unsur değil. Hemen şirket kurduktan sonra Reseller Certificate de alabiliriz. Reseller Certificate almak çok kolay. Hani bunun için bir mali müşavere para vermenize gerek yok. Bunu kendi başınıza YouTube'dan böyle kısa videolar var. 5 dakikalık, 10 dakikalık nasıl alınabileceğini online bir şekilde gösteriyorlar. Yani ben kendi sertifikamı kendim almıştım. Siz de kendiniz alabilirsiniz. Onun dışında yine şirket konularıyla ilgili şu soru soruluyor. Her ay muhasebeci tutmak gerekiyor mu? Sen her ay muhasebeci tutuyor musun? Senin her aylık bir muhasebeci giderin var mı? Eğer Amazon'a satış yapıyorsanız, kalem gideriniz çok fazla çeşitli değilse arkadaşlar, her ay bir muhasebeci tutmanıza Amerika'daki şirketiniz için geçerli değildir. Neden her ay muhasebeci tutmaya gerek yok veya ben neden bunu gerekli görmüyorum? Çünkü şundan dolayı. Mesela Türkiye'de bir şirket kurduğunuz zaman her ay bir muhasebeciye çalışmanız kesinlikle gerekiyor. Neden? Her ay bir KDV beyanı, 3 ayda bir geçici gelir vergisi dönemi var. Yani sürekli bir vergi beyan dönemleri var. Ama Amerika'da bu yılda bir defa verildiği için ve KDV beyanında kendimiz kolaylıkla yapabildiğimiz için burada muhasebeciye veya mali müşavere yılda bir kere ihtiyaç duyuyoruz. Ve o da Haziran ayında, Nisan ayında zamanı geldiğinde muhasebeciden tek seferlik hizmet alıyoruz. Yani siz Amerika'da bir şirket kurduğunuz zaman her ay böyle 300 dolar, 400 dolarlık bir gideriniz olmayacak. Bunları size neden söylüyorum? Amerika'da şirket kurmayı birçok insan gözünde büyütüyor. Bakın size şunu söyleyeyim. Benim Türkiye'de de Amerika'da da şirketim var. Emin olun Türkiye'deki şirketimin gideri daha fazla. Dolar bazlı düşünsek bile. Çünkü Türkiye'de her ay bir işte beyan, defter ücreti, Türkiye'de yani gerçekten şeyler çok yüksek. Oranlar çok yüksek. Ama Amerika'daki şirketimin benim giderleri daha az. Bunun için adrese dahil özellikle. Ondan dolayı Amerika'da şirket kurmayı gözümüze çok fazla büyütmememiz gerekiyor. Ama gözümüzde büyütmemiz gereken nokta ne? Yükümlülüklerimiz. Eğer ki siz Nisan ayında vergi beyanı vermenizi gerektiğini bilmiyorsanız hapı yuttunuz. Yani şirket kurmak burada mesele değil. Şirket kurmak değil, şirketi doğru bir şekilde yönetebilmek önemli olan nokta. Şirketi kurdum. Şirket kurduktan sonra ben Reseller Certificate almadım. Çünkü bilmiyorum Reseller Certificate'in gerekip gerekmediğini. Sonrasında markalara mail atmaya başladım. Onu da tamamen rastgele atıyorum arkadaşlar. Yani gidiyorum Apple'a atıyorum, Nike'a atıyorum, açmış kollarını beni bekliyorlar. Ben bunlara mail atıyorum. Tabii cevap bile vermiyor çoğu. Yani tamamen böyle rastgele bir şey. Hani aklıma gelen markalara mail atıyorum. Sonrasında tabii işin böyle olmadığını öğrendim. Şimdi size burada verebileceğim tavsiye ne? Mesela bugün burada çıkıp eğer Amerika'da bir şirketiniz varsa markalara mail atmaya başlayabilirsiniz. Markalara mail atarken dikkat etmeniz gereken nokta şu.
Biz bir kere her markayla çalışamayız. Yani tamam, birçok firma şirketimiz yeni kurulduğuna dikkat etmiyor dedik ama yani bu gidip de Apple, Nike böyle büyük ölçekli firmalar arkadaşlar aklımızdan çıkartmamız gerekiyor. Neden çıkartmamız gerekiyor? Bu tarz firmaların yükümlülükleri oldukça yüksek oluyor. Mesela örnek veriyorum, sizden 3 senelik şirketinizin bilanço raporunu istiyorlar. Veya çeşitli böyle sağlayamayacağımız ciddi evraklar istiyorlar. Veya diyorlar ki zaten kesin fix şu oluyor. Minimum bir tırlık mal çekebiliyorsunuz. 8 palet. Bu tarz büyük firmalarda. Hani bunları çekmek problem değil. Paranız varsa 100 bin dolarınız, 200 bin dolarınız varsa bunları çekersiniz ama buradaki sadece mesele o tırı çekebilmek değil, aynı zamanda o yükümlülükleri de karşılayabilmek. Yani ilk etapta büyük markalara mail atarsanız arkadaşlar tamamen nefesinizi yorarsınız. Ben bunu tecrübe ettim. Eğer ki markalarla birebir çalışma gibi bir düşünceniz varsa büyük markalı ürünleri kafanızdan çıkartın. Yani mail bile atmayın. Peki biz kimlerle çalışmalıyız? Yani bizim çalışacağımız firmalar nasıl olmalı? Ben nasıl firmalarla çalışıyorum ve benim şu an çalıştığım firma nasıl bir özelliğe sahip? Bizim çalışmamız gereken firmalar orta ölçekli veya küçük ölçekli firmalar. Yani buradaki orta ölçekli ve küçük ölçekli de derken birçok insan aklında çok fazla da küçültebiliyor. Yani ayda 50 tane satan, 20 tane satan değil. Hani buradaki orta ve küçükten kastım bu değil. Her bir ürünü ayda 500 tane, 600 tane, 2000 tane satan firmalar. Yani bu firmalar büyük ölçekli firmalara göre orta ve küçük ölçekli. Hani ondan dolayı burada aklınıza şey kalmasın ya bunlardan biz yeterince para kazanabilir miyiz? Şöyle olur mu, böyle olur mu diye aklınıza kalmasın. 10.000 tane örnek veriyorum Nivea satacağınıza, Nike ayakkabı satacağınıza orta ölçekli bir markayla çalışın. Parça parça satın. Yani bir firmadan satmayın, yine ayda 10.000 tane satabilirsiniz. 3 tane firmayı birleştirerek satabilirsiniz. Yani burada daha fazla markalarla anlaşarak daha fazla cirolar elde edebiliriz. Yani bunun için büyük markalarla anlaşma diye bir zorunluluğumuz yok. Bundan dolayı markalarla mailleşirken mail atacağımız firmalar çok önemli. Eğer ki dediğim gibi siz büyük markalara mail atarak başlarsanız, hele ki bir de kafanıza gelen markaya mail atarsanız olduğunuz yerde kürek çekersiniz. Ben bunu bizzat tecrübe ettim ve yapmanızı tavsiye etmiyorum. Size tavsiye ettiğim şey markalara mail atarken arkadaşlar orta ve küçük ölçekli markalar. Tamam, orta ve küçük ölçekli markalar anladık ama biz bu markaları nasıl bulacağız? Sonuçta bu markaların ne ben adını biliyorum ne siz adını biliyorsunuz. Büyük markalar herkes sayabilir. Ama orta ve küçük ölçekli markaları Amazon nezdinde orta ve küçük ölçekli markaları birçok insan sayamaz. Ben de sayamam. Sayarsak da belirli bir yere kadar sayabiliriz. Size birazdan bunların datasını nasıl topladığımı anlatacağım. Ama burada ilk etapta söylemeye çalıştığım şey şu. Rastgele marka belirlemeyin. Marka belirlerken de arkadaşlar markanın özelliklerine muhakkak bakmamız gerekiyor. Yoksa biz olduğumuz yerde kürek çekeriz. Biraz sonra deriz ki markalarla çalışamıyoruz deriz. Markalarla çalışmak çok zor deriz. Eğer ki doğru yöntemlerle çalışmazsak markalarla tabii ki de çalışamayız. Bundan dolayı buna çok dikkat etmemiz gerekiyor.